Kur'an'ın bahsetmiş olduğu üç ana konu var. İtikat, ibadet ve muamelat. Yani Kur'an'daki bütün ayetler bu üç konudan birine girer. İtikat dediğimiz şey Allah'la kul arasındaki inanç ilişkisi. Altı iman esasını kapsar. İbadet dediğimiz şey zaten biliyoruz. Namaz, oruç, zekat, hac ve kurbanı içerir. Muamelat dediğimiz şey de itikat ve ibadet dışında kalan insan ile insan ilişkilerini, insan ile toplum ilişkilerini belirleyen her türlü konu. Yani miras hukuku, aile hukuku, savaş hukuku, her türlü mesele, keva, günahlar, haramlar, haram ve helaller, her türlü bu mesele, bütün meseleler ibadet ve itikat dışında kalan meselelerde muamelat içine girer. Şimdi ben bu üç ana konuyu şöyle bir örnekle aklımızda daha iyi kalsın diye şöyle bir teşbihle sizlere aktarmak istiyorum. Bir kuş canlandırın aklınızdan, tahayyül edin. Sağlıklı bir kuş, gökyüzünün zirvelerine uçan bir kuş. Bu kuş inşallah müttaki kulla özdeşleştirin, cennetin zirvelerine uçar sonuçta. Şimdi bu kuşun göğsünü ben imana benzetiyorum. Kalbini, kuşun kalbini imana benzetiyorum. Kuşun bir kanadı ibadet kanadı, diğer kanadı muamelat kanadı. Yani bir kanadı haramlar, helaller kanadı, ahlak kanadı diyelim, insan ilişkileri kanadı, bir kanadı ibadet kanadı, kalbi de iman. Kalbinden kurşun yiyen bir kuş kanatları ne kadar sağlam olursa olsun uçabilir mi? Uçamaz. Ölüm gerçekleşir. Bu şudur. İmanına kurşun yiyen, imanına şirk bulaştıran bir insanın artık ameline bakılmaz. İmanına şirk bulaştıran, imanında problem olan bir insanın kanatlarına, o kuşun kanatlarının sağlam olup olmamasının artık bir ehemmiyeti yoktur. İman Allah'ın izniyle sağlam ise o zaman kanatlara bakarız. Tek kanatlı kuş uçabilir mi? Uçamaz. Yaşar ama nasıl yaşar? Sürünerek yaşar. Bu kuş örneğinden yola çıkarak şunu ifade ediyorum. Toplumda iki tip olumsuz insan tiplemesi var toplumumuzda. Birinci olumsuz insan tiplemesi, ibadeti çok, muamelatı az veya yok. Beş vakitin üzerine beş vakit daha nafile oruçlar vesaire. Yani ibadette maşallah ama muamelata bakıyorsun, işçisinin hakkını gözetmiyor, çoluğunun çocuğun eşinin hakkını gözetmiyor, ahlaki bir kısım zafiyetler var vesaire. Vallahi asla razı olmadığı bir kul tiplemesidir. Bu tek kanadı kırık kuşa benzer. İkinci olumsuz insan tiplemesi, muamelatı çok, ibadeti yok veya az. Bazı insanlar da diyor ya, ya benim kalbim temiz, ben iyilik de yapıyorum, işte harama helale de dikkat ediyorum ama işte namaz, oruç bunlara da pek o tarafa da bakamıyoruz. Namazla, oruçla da pek işimiz olmuyor. Bu da asla Allah'ın razı olmadığı bir kul. O da olmaz. O da tek kanadı kırık kuştur. Bu iki olumsuz insan tiplemesi de uçamayacak. Cennet öyle kolay uçamaz. Bizler iki kanadı da sağlam, kalbi de tertemiz, pür pak bir vaziyette bir kuş misali cennetin zirvelerine Yani adın cennetlerine Allah'ın izniyle uçabilmenin gayreti içerisinde olacağız ki bu da müttaki bir kul olmakla Allah'ın izniyle mümkün olacak.